Bas çocuk bey.
Evet, Aysel Kocemnesi'nden 100 euro ikizlere geldi. Sağ olsun. Kamber Agası'ndan, Yıldız Abusu'ndan 100 euro. 100 euro da İbrahim'den. Sağ olsun, bir oyun havası alayım onlara ben. Bana ne aykırmışsınız oraya? Kendi kendinize diziliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana ne? Ay ne dizildir? Bana ne aykırmışsınız soruyorsun? He? Ne öyle yapıyorsun? Amca ne öyle yapıyorsun? Abi ben ayıdır amca. Ay dizildiniz burayı, sen bana aykırmıyorsunuz. Evet, Sebahattin Aga'mı alacağım ben birazdan ama hayat alayım, geç geri kalmasın İbrahim'le kamerada. Hayat alayım önce. 50, 100, 150 euro hayattan bir oynaması alayım ben çocuğuma. Alper'le hayattan.
Evet, Sebaydin'i alayım ben. Evet, hoş gelmişsin. Evet, kızımızla çocuğa birer hediye var burada zarfların içinde. Sağ olsun, var olsun. Birer de hediye buradan. Sağ olsun. Bir oynama alayım onlara.